Tintin'le Posti. Hava çok güzeldi. Tilki Tintin, Sansar Posti ve arkadaşları parkta maç yapıyorlardı. Sokakta oyun oynamıyorlardı. Çünkü sokaktan vızır vızır arabalar geçiyordu. Maç çok heyecanlıydı. Top sürekli havalardaydı. Son seferinde Posti öyle vurdu ki top sanki kanatlanıp uçtu. Gitti, gitti, Yumoş Nine'nin evinin penceresine çarptı.
Sizce top pencereye çarpınca ne olmuştur?
Cam büyük bir şangırtıyla kırıldı. Oyun o anda durdu. Yavrular şaşkınlıktan ve korkudan ne yapacaklarını bilemediler. Çok geçmeden Yumoş Nine elinde topla kapıya çıktı. Ona görünmek istemeyen yavrular hızla etrafa kaçıştılar. Sansar Posti de çok korkmuştu. Bir an ne yapacağını bilemedi. Sonra bir karar verdi. Arkadaşları saklanacak yer ararken Posti çekinerek Yumoş Nine'ye doğru yürümeye başladı. Yumoş Nine avazı çıktığı kadar bağırıyordu.
Sizi gidi haylazlar. Kim kırdı camı söyleyin bakalım.
Yumoş Nine gerçekten çok öfkeliydi. Posti, Yumoş Nine'nin önüne kadar cesaretle geldi. Üzüntülü bir sesle konuşmaya başladı. Özür dilerim Yumoş Nine. Camı istemeden ben kırdım. Yumoş Nine, Posti'nin dürüstlüğünden etkilenmişti.
Çok güzel, gerçeği söyledin.
Dedi.
Şimdi içimden kızmak gelmiyor. Gerçeği söyleyene kızılır mı hiç? Dürüst davrandığın için aferin.
Posti topu aldı. Söz veriyorum Yumoş Nine, babamla konuşup camı taktıracağım, dedi. Posti, gerçeği söylemiş olmanın rahatlığıyla gülümseyerek arkadaşlarının yanına gitti. Arkadaşları merakla Posti'ye bakıyorlardı. Posti sakin bir tavırla, "Arkadaşlar, ben doğruları söylemezsem kendimi kötü hissederim. Yumoş Nine kızsa da önemli değildi. Gittim ve gerçeği söyledim," dedi. Tintin, Posti'nin bu davranışından ve kendine güveninden etkilendi. O da evlerinde kırdığı vazoyla ilgili gerçeği söylemeye karar verdi. Çünkü suçu kardeşinin üzerine atmıştı. Bu nedenle içi huzursuzdu. Nalan Aktaş Sönmez. Pati ve Sınıfı.